Arkadaşlar bugün arkadaşım Yusuf'la PES Ligi 3. maçı yapacağız. Abone olup like atmayı unutmayın. Kim kazanır sizce? Yorumlara yazın. Keskin. Buna basmam lazım. Ya hadi ya. Evet başlıyor. Gel Yusuf.
Arkadaşlar en son Van Dijk'ımı silmişti. Hadi başla.
İlk maç yapmamıştık çünkü aklımıza gelmemişti o silmek oyuncuyu.
Evet ya.
Orada da siliniyordu.
İki maçı da 2-1 kazandı.
Bu sefer inşallah yenersem Osimhen'i çıkartacağım. Görürsün.
Ay ne olur ya çıkamıyorum.
Bugün Türkiye'nin en büyük rekabetlerinden,
Osimhen özel kart mı yoksa normal aldım mı?
Normal. Ama ben seviyorum normal olsa bile.
en büyük derbilerinden biriyle karşınızdayız. Doğu'nun batıyla, Asya'nın Avrupa ile buluştuğu güzel
Osimhen Osimhen.
Ama
İstanbul'dayız.
Bak bunu
yükselttim o ben.
Boğaz'ın iki tarafından
alacağım.
Yükselttim.
iki yakasını temsil eden iki tarihi kulübün mücadelesiyle sizlerle birlikteyiz.
Boşa gider.
Sarı Kırmızılar, Sarı Lacivertlilere karşı.
Spiker harbi kötü ya.
Uluslararası basında kıtalar arası derbi olarak da adlandırılan bu eşsiz mücadele Avrupa futbolunun en ateşli derbilerinden biri olarak kabul ediliyor.
Beğenenlerin Uy. Aga be. Van Dijk'ım gitti ya.
Van Dijk yok artık.
Çoğu derbi gibi bu mücadelenin de köklü bir geçmişi var.
Keşke Van Dijk'ın orada başka biri olsaydı.
Özünde futbol yatıyor. Çok ama çok heyecanlı bir maç olacak.
Hmm.
Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor.
Vursaydım goldü.
Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Maç başladı. Gol!
Mauro Manuel Ribeiro Yok lan Tomori.
Galatasaray'ın golü!
Icardi ne alaka ben Icardi.
Kaçırması daha zor bir fırsat.
Arkadaş.
Tomori hiç acımadı. Savunmada çatlaklar oluşmaya başladığında cezayı kesecek isim belli.
Bak. Hiç acımadı diyor. Hiç acımadı. Acımadı yani.
Az önce de buna şahit olduk.
Galatasaray öne geçiyor. Çok değerli bir gol.
Senin de tahmin edebileceğin üzere atmosfer tamamen değişti. Neler yaşanacağını izlemek çok ilginç olacak.
Şey.
Yerde kaldı ama oyun devam ediyor.
Çünkü bir şey yok. Orada faul yok bence.
Güzel yakaladı.
Neden orada faul var mı bu arada orada?
İleriye oynuyor.
Ya bakma ben küçük bir pozisyon oldu.
Hayır. Buraya kadar izleyenler sayısı.
İlerleyecek bir yol buldu.
Yüzlük defansım var.
Bakalım izliyorlar mı?
O Magalhaes var ya yüzlük defans.
Tempo yükseltebilirler.
O yüzden o kadar iyi.
Mbappe
Ha yüzük mü?
Magalhaes.
güzel oynadı.
Ben de diyorum bu kimi transfer etmiş Magalhaes mi?
Sola yolluyor. Geniş oynadı ama başarısız bir deneme.
Bu.
Şimdi alsana adamı.
Arsenal yani.
Fenerbahçe sakin olmalı ve oyun planlarını işletmeye odaklanmalı.
Öyle biri var bak. Bu arada arkadaşlar Moroles hangi takıma sıçacak?
Vakitleri var.
Evet, yakalaması zor bir top oldu.
Bakarız ya şu.
Ve karşı kanada oynuyor.
<clears throat> Arkadaşlar şu ana kadar izlediyseniz abone olup like atmayı unutmayın.
Lamine Yamal. Tomori. Yaklaşık yarım saati geride bıraktık. Ve ileri oynadı.
Yamal.
O yeni defansım bence kötü ya.
Messi, Mbappe.
Mbappe.
O Van Dijk daha iyiydi.
Foden.
Benim eski
Buna rağmen seni yenemiyor.
Ve müdahale geliyor.
kadromda var ya. Onunla oynasaydım benim
Sağa doğru.
Arkadaşlar bir sonraki video DLS
kesin.
Geri ortaya yolladı.
olsun mu?
Kafa deniyor.
Hayır.
Olmadı. Güzel karşılayamıyor.
Hayır kanka şey olacak. Hayır ama PES ilk bitince DLS olsun mu?
İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Hatta bizde hesap insanlar da var.
Fenerbahçe ilk yarıyı güçlü bitirip ikinci yarıda rüzgarı arkasına almak istiyor olmalı.
Gerek yok. Arkadaşlar DLS 25'i beğendiniz mi?
Defansın arkasına geçmeyi başardı.
İyi bence.
Hatta arkadaşlarım
Kaleciyle karşı şut şansı.
Yes.
abi
Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Bugün elinden gelmeyecek hiçbir şey yokmuş gibi hissettiriyor.
arkadaşlar kaç
Yakına ve yerden oynamak fena fikir değil açıkçası.
Aynen.
Kesinlikle savunmaya kıyasla hep çok yükseklerden bir kafa ve gol!
Victor Osimhen! Osimhen! Osimhen!
Kendilerini iyice rahat bir
Osimhen! Niye geçiyorsun?
Osimhen mi Yamal mı?
pozisyona
Niye geçiyorsun?
Ben geçmedim ki,
yerleştiriyorlar.
Niye geçiyorsun?
sen geçmedin.
Ya yürü git salak.
Harika bir orta.
Ben bekleyecektim.
Son dokunuş da mükemmeldi.
Ama gol çok iyi değil mi?
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli
Yok.
Kalenin dibindesin.
etmemeyi başarıyor.
Ne? Ben kornerden yeni defansı.
Şuta çeviriyor. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Yeni defansın mı?
Neredeyse oluyordu, neredeyse.
İşte bu Van Dijk gitmiş
Kaçtı.
Ne yazık ki bitirici vuruş biraz zayıf kaldı.
82.
Az lan.
Ama yine de şey oldu.
Ama iyi.
İyi oynaması lazım.
Bitirmek istiyor.
Yok.
2 added minutes has been
Abartma.
Evet,
Belki
indicated.
kaleciden harika kurtarış.
Arkadaşlar 3 puanı yazın.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz.
Candan kimleri istiyorsunuz ya?
Orası kesin.
Ha, acaba hangisi gelecek onu merak ediyorum.
Osimhen
Belki baba.
Bardakçı gelse Abdülkerim Bardakçı kaleci.
bitirebilir. Top açık. İyi yolladı.
Hadi.
İlk yarının son
Hadi be.
Şey Abdülkerim şey zaten
saniyelerinde kaçan çok önemli bir fırsat.
Dur bir.
İlk yarıda olanlar hakkında
olmazsa Van Dijk var bende yedekte.
Bir kadronu
düşüncelerin neler?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar.
göster. Oğlum ben bu kadrodan neleri neleri siliyorum.
İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını
Allah'ım inşallah bana olmayız.
That's the first 45, and we're well on top.
koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Let's look forward to more to come in the second half.
Mbappe gelirse var ya.
Adeta zamanı 90 dakikalığına durduran, nefes kesen bir ezeli rekabet.
Oha, Mbappe gelsin. Allah ne olur Mbappe gelsin.
Şu ana kadar
Daha iyi
Tabii.
hakemlere çok iş
oyuncular da var.
Substitution in
düştü.
Ya yani Mbappe gelsin.
progress.
Bundan sonrasında da işleri pek kolay olacak gibi durmuyor.
Hatta şey gelsin. Onun ismi neydi ya? Rivaldo gelsin. Rivaldo.
Hayır oldu.
İkinci yarıda birlikteyiz.
Yok lan
Maça dönme düşüncesine kendilerini çok kaptırıp bir hata daha yap.
Güzel vurdu.
Yes. Hadi Allah'ım ya lütfen bismillah.
Top ağlarda.
Allah'ım
Ve ikinci yarı çok hızlı
Ya yürü hadi ya.
bismillahirrahmanirrahim.
başlıyor.
Ananı.
Kaleciye de insaf. İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
Fenerbahçe maça dönmek için büyük bir adım
Oha.
Abi.
attı.
Mükemmel bak.
Golü bu kadar erken bulmak, oyuncular üzerindeki baskıyı azaltıp skoru eşitlemeye çabalarken daha sabırlı hareket edebilmelerini sağlayacak.
Can.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Hadi sana güveniyorum. Çok önemli değil.
Bu arada
Sene sonu kim şampiyon olursa ben oyuncusunu silecek.
Can sıkıcı bir durum. Pas isabetsiz.
tamam.
Sola oynadı
Harbi ha.
ve müdahale etmeyi başardı.
Ama şöyle şey.
Yorumlarda
Foden!
hangi olsun acaba?
Sıra dışı bir müdahale.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur. Bu tür duran toplarda boy farkı çok değerli olabiliyor.
Kötü bir orta.
The
Evet,
Bu
attendance for this match
fırsat
nasıl korner lan?
was 70,987.
boşa gidiyor.
Nasıl? Dünyanın en kötü korner.
Abartma oğlum.
Oğlum o ne?
Tomori.
En kötüsü şeydir. Oradan kendi kalene gol atıyor.
Hedefini bulamadı.
Abartma.
Fenerbahçe değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir.
Burada o kadar şey var. Kendi kaleme gol mü atayım?
Ayak koydu. Rivaldo.
Aa, Yamal da gelsin orada.
Çok güzel okudu.
Yamal da iyi. O da gitsin inşallah. İnşallah o da gelir.
Oynayan iyi oyuncular var mı?
Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor.
Messi.
Foden. İlginç bir top geldi.
Onu
Senin o kötü.
tamam mı? Şimdi yarın kes.
Ve müdahale geldi.
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım.
Baksana adam tekrar tekrar gel.
Ve top ortada. Önemli bir müdahale.
Oo, orada onu falan.
Avantaj ama.
İyi okudu.
Aynen.
Tam da bunu bekliyordu.
Gördün değil mi?
Oğlum çok şu anda çok terledim bu arada.
Tomori.
Bilmiyorum.
Nacho.
Bu arada her maç 2-1 mi?
Ben sakin olayım.
Ve şut geliyor.
Çok saçma.
Oo, orada oldu
Maalesef kaçırıyor.
Oha. Abartma.
Evet,
Sarı mı?
Berabere
olmayacak iş
Sarı.
kalırsak ne olacak?
değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Beraber kalsak hiçbir şey olmayacak. Ne olacak oğlum?
Ve pasa müdahale geldi.
Ama bir puan gelecek.
Evet, ikimize de.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri
Uzatmalar olsun.
Ya ne uzatmaları Yusuf, abartma.
çabayı takdir etmek gerek.
Şeylerde oluyor ya.
Ligde oğlum bize ne ya Emcanlardan?
Topu kaptırdıkları gibi geri
Bu
Biz kimiz,
aldılar.
arada kim daha iyi?
Emcan kim?
Ümidi mi Emcan mı?
Yine ortaya doğru.
Oğlum bize ne onlardan?
Can mı ben mi?
Bak.
Sence?
Bol bol koşuşturmalı bir
Two added minutes has been
İki maç yendim.
kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor.
indicated.
Yemin et.
Şansa.
Herkes çok ciddi.
Yemin et.
Yemin ederim. Ben sana daha iyi.
İyi düşündü ama
Hadi.
Sen de bir
hayata
Yes!
tane aldın.
geçiremedi. Buraya kadar maç bitti. Fenerbahçe sonuçtan rahatsız olmalı. Çabalarının bundan daha fazlasını getirmesini bekliyorlardı. Son düdük geldi.
Osimhen bu arada maçın oyuncusu. Hadi Can. Evet hadi.
Allah'ım inşallah. Yedekten koymak yok.
Koyamaz. Vallahi. Hatta izliyorsun.
Ama git git sen.
Video izliyorlar. Video izliyorlar.
Tamam git şimdi.
Tam ben bakmıyorum oğlum. İzleyeceğim oradan videoyu. Tekrarını izleyeceğim. Yapıyorsan vallahi döverim.
Magalhães gelmesin de kim geliyorsa gelsin kanka.
Hadi.
Hadi.
Kaleci. Kaleci.
Kaleci. Yes.
Kim? Havertz mi?
Yes.
Bekle, stop.
Havertz başka bir şey değil.
Stop.
Havertz bir şey değil arkadaşlar.
Magalhães tamam. Yamal vardı. Messi vardı. Rivaldo var. Tam kadro.
Oğlum neler vardı ya.
Tam kadro.
Evet.
Havertz mi? Dur, kaçlık bu? 92'lik. İyi oğlum 92.
Dur dur. Benim sol bekim sağ bekim var mı? Oynamıyor. Oynamaz. Tabi. Kunde var ama.
Ama o daha iyiydi.
Dur dur bir şeye bakayım. Sol bek.
Onlar kötü ya.
Tamam Balde var.
Tamam ya.
Tamam yeni bir transfer. O zaman satalım.
Can. Dur bir geçme. Ben. Ha tamam devam.
Havertz değil mi?
Havertz evet Havertz. Kai Havertz.
Canım. Allah'tan para geliyor be.
Üzüldün mü böyle?
Yok ya. Ben sevindim hatta. Değil mi? Yes be derim ya.
92 oğlum. Ama 92 oğlum ya.
Takımım.
92'lik.
Bir şey olmaz.
Aa, Lionel Messi'ymiş bu. Can.
Kai Havertz bay bay. Özleyeceğiz seni.
Can ben sana bir şans vereceğim, tamam mı?
Gitti.
Yedeklerimden bir kadro kuracağım. Onlardan bir tanesini seçeceksin, sileceğim gerçekten.
Yok öyle bir şey yok.
Tamam hadi.
Hile olmasın.
Ben sana iyilik yaptım.
Aga be.
Osimhen yerine Mbappe'yi koymuyorum düşün. Osimhen oynuyor yani. Hadi gel.
Bu kim oğlum? Nerede Magalhães değil mi?
Oh my gosh. Tamam.
Dur dur.
Arkadaşlar abone olup like atın bu arada.
Arkadaşlar hadi görüşürüz bir videodaki. Bir sonraki video büyük ihtimalle abonelerimle vs atmak olacaktır. Hadi görüşürüz.